Abi geri gelin, geri gelin. Arkaya kadar gidelim biraz.
Evet, biraz daha gelir misin?
Geçsenize baba, size geçin şuraya ya. Geçsenize ya. Baba niye bizden şey Ya üstüne Beşiktaş olay baba ya. Geç. Geç şöyle otur oğlum, güzel otur ha, güzel. Geç şöyle ha.
Güneşe mi çıkıyorsunuz?
Beyler bir de Beşiktaş marşı söyleyin şöyle Allah aşkına ya.
Şampiyon Beşiktaş'ım ne istersen iste benden. İstersen anlatalım dört bir yanı bayraklarla. İstersen şıngırtalım dört bir yanı şarkılarla. İstersen eğlenelim davullarla zurnalarla.
Beşiktaş! Beşiktaş! Beşiktaş sen bizim her şeyimizsin. Beşiktaş sen bizim her şeyimizsin.
Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar.